Gülen Yüzler Ülkesi. Bir zamanlar renksiz bir dünya varmış. Siyah beyazdı ve insanlar neşeli yüz ifadeleri taşıyan yaratıklardı. Bu dünya Gülen Yüzler Ülkesi olarak biliniyordu. Gülen Yüzler Ülkesi'nde bir çocuk yaşarmış, adı Neşe. Neşe, adından da anlaşılacağı gibi her zaman neşeliydi. Ancak bir gün Gülen Yüzler Ülkesi'nde bir tuhaflık fark etti. İnsanların yüzleri birer birer asılmış, tebessüm yerini üzüntüye bırakmıştı. Neşe, durumu araştırmaya karar verdi. Köyünü dolaşarak insanlarla konuştu ve neden böyle olduğunu öğrenmeye çalıştı. Sonunda bilge bir ihtiyar Neşe'ye gerçeği açıkladı. Ülkenin merkezinde Mutluluk Dağı adında bir dağın zirvesinde tüm mutlulukları kontrol eden bir sihirli taş bulunuyormuş. Ancak bu taş bir gün kaybolmuş ve bu yüzden Gülen Yüzler Ülkesi üzgün bir hal almış. Neşe hemen Mutluluk Dağı'na tırmandı. Zorlu bir yolculuktan sonra dağın zirvesine ulaştı ve kaybolan mutluluk taşını buldu. Taşı alıp köyüne geri döndüğünde taşın gücünü kullanarak Gülen Yüzler Ülkesi'ndeki herkesin yüzünü tekrar güldürdü. Mutluluk taşı Neşe'nin elindeyken herkesin yaşam enerjisi arttı. Gülen Yüzler Ülkesi tekrar renklenmeye başladı. Neşe, diğer insanlara da mutluluk taşının gücünü paylaşmalarını söyledi. Herkes bir araya gelerek birbirlerine yardım edip birlikte mutlu olmanın önemini kavradı. Ve o günden sonra Gülen Yüzler Ülkesi hep birlikte çalışmanın ve paylaşmanın getirdiği mutlulukla dolup taştı.